Belimde böyle bir plaka var gibiydi bu büyüklükte. E, o ve benim eğilip çorabımı giymeme bile mani oluyordu. O tamamen ortadan kalktı, tamamen eğilebiliyorum. Dizlerimi kırıp oturabilmem mümkün değildi. Eğer oturursam kalkıp yürüyemiyordum. Şimdi dizlerimi kırarak oturabiliyorum. Hatta dizlerim yere değebiliyor. Oldukça esnedim. Eski esnekliğime yeniden kavuştum. E, hastalığım ankilozan spondilit bel bölgesinde. Aynı zamanda fıtık, aynı zamanda omurilik eğriliği ve dönmesi. Gece boyunca sürekli e, bölünüyordu uykum. Kesintisiz bir e, uyku yoktu. Teşhisim yeni konulmuştu. E, ve bununla ilgili arkadaşımın da bir arkadaşı Ceyhun Bey'e gelmişti. Onun önerisiyle geldim. Tedavi sürecimde en başta e, Ceyhun Bey şunu anlattı bana, kendimi nasıl hasta ettiğimi. Hem e, düşünce sistemimle hem de beslenme ve e, alışkanlıklarımla nasıl hasta ettiğimi anlattı. Ardından bunu tersine çevirerek nasıl iyileşeceğimi bana anlattı. Orada sistemi çok güzel oturttuk. E, ardından e, işte e, neler yapacağımızı paylaştı. Aşama aşama her ay, e, her kırk günde neler yapacağımızı e, önden planlamıştık zaten. Hepsini gerçekleştirdik. İyileşmeye çok odaklıydım ve yıllardır araştırdığım yöntemleri birlikte yapabileceğimiz bir tıbbi kadro ile beraberdim. Çok ciddi bir iyileşme oranım var. Hiç eğilemezken tamamen eğilebilmek, katlanabilmek o çok önemli. İşte dizlerimi artık bükebiliyorum. Çok eski esnekliğime yeniden geri döndüm. Bunlar benim için çok önemli. Tedaviye olan güvenimi daha da arttıran bir süreç oldu benim için şu anda oluşan sonuçlar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Buradaki kadroya gerçekten çok güveniyorum. Herkes işini gerçekten severek yapıyor. Hastaları en rahat ettirecek şekilde her şey organize edilmiş. Herkes gülerek işini yapıyor. Bu da çok önemli. Herkese teşekkür ediyorum burada. Bana kattıkları için, hep beraber yarattığımız bu süreç için.